Şimdi genel uygulama şu ki Türk halkı genelde ufak yatırımcı veya orta dereceli yatırımcı bir yatırım yapacağı zaman ilk önce hanımların altınına başvurması. <laughs> hanım ne kadar altın var işte hatta hanım altın hanımın olduğu için eş bu altınları borç olarak alıyor geri ödemek üzere. Hatta hanım da altın yoksa bu sefer komşunun hanımının altınlarına komşudan altın borç alıyor kuyumcuya tarttırıyor. İşte şu kadar gram bilezik borcumuz var deyip bunu bozdurup yatırım yapıyor. Bizim sistemimizde ise gram altını bankaya yatırdığı zaman altını satmamış olacak. Altının iniş ve çıkış fiyatlarından etkilenmemiş olacak. Altını teminat olarak verecek. Karşılığında bankadan kredisini alabilecek. Ve hatta duruma göre belki banka bu bıraktığı altın için cüzi bir miktar dahi faiz ya da kar payı verebilecek ona. Peki banka bu altınları ne yapacak? Bankada bu altınları kuyumculuk sektörüne daha uygun şartlarda kredi olarak kullandırtırabilecek. Şimdi burada çok ince bir nokta var. Siz söylediğiniz ben eski kredici olarak e, nakit karşılığı kredi kullanmaya çok benziyor. Sonuçta e, çok likit olan bir emtiyadan bahsediyoruz. Evet. E, peki kişiler hani e, altın olarak tutmayıp da nakite yani altınları satıp bankaya e, mevduat gibi yatırıp niye bunu yapmıyorlar da bunun ne tür bir getirisi olacak? İsterseniz bu farkları ortaya koyalım biraz daha yanlış. Şimdi çok net bir açıklama yapmak istiyorum. Bu 5000 ton yastık altına neden gittiyse sebebi bu. Evet. Çok güzel. Güvenli liman Şimdi, altın. Şimdi Güvenli liman altın diyoruz. Vatandaş altına dokunmak istiyor. Vatandaş altından vazgeçmek istemiyor. Fiziken dokunacak, hissedecek. Kendini güvende hissedecek. Özellikle zaten bizim bankayla yapmış olduğumuz katılım bankasıyla yapmış olduğumuz anlaşmada fiziken altını yatırıp fiziken altını çekiyor, çekebiliyor ve fiziken kar payı elde edebiliyor. Önemli olan vatandaşın bu altına dokunabilmesi. Şimdi şöyle bir durum daha var. Yastık altında tuttuğumuz zaman altını herhangi bir sigortası ya da garantisi bir şey yok. Bankaya yatırdığımız zaman mevduat olarak 50 bin TL'ye kadar TMSF e sigorta, sigortalıyor ona. Sigortalıyor. herhangi bir sıkıntı olduğunda bankayla ilgili 50 bin TL'yi TMSF'den alınabilir. Ama evde hiçbir sigortası yok, koruması yok yani. Dezavantajı çok. İşte bu kayıt dışılığın tabii Var olup olmadığı ve oranı belki çok önemli. Evet. Şimdi bu bildiğim kadarıyla sizin yoğun çabalarınız ve emeklerinizin sayesinde zaten bu iş ortadan kalkmış gibi gözüküyor ama yine de hani hiç yok diyemeyiz belki. Şimdi bu altınla ilgili spekülasyon yapmak da çok kolay değil aslında evet. hem kolay hem değil çünkü sizin gibi otoriteler var. Dolayısıyla bu işleyiş ve mekanizma ile beraber e, bunun yaygınlaşabileceğini yani başka katılım bankaları veya da diğer bankaların ki e, çok benzer çalışmaları e, bonusla bile yapılıyor evet. yani evet, bunlarla, Altın veren altın var. var. Evet. Dolayısıyla çok farklı uygulamalara başladık. E, acaba önümüzdeki günlerde yine farklı uygulamalarla e, sizler çeşitli ürünler sunacak mısınız efendim tüketiciye? Şimdi e, üzerine çalıştığımız birkaç projemiz daha var. Şimdi altın. E, çok farklı çok asil bir metal saf bir metal ve Etkileyemeyeceği hiçbir şey yok. Başta bayanlar olmak üzere etkileyemeyeceği hiçbir şey yok. Biz bu gram altın projesiyle dediğimiz gibi ön, ilk önce küçük yatırımcıyı hedef aldık. Gram altınları biz üretmeden önce minimum altın 1 kilogramlık külçelerde yatırım altını. Tabii e, şu an için değeri 63 bin TL. Yani buna herkes o kadar parayı biriktirip de alamıyor 24 ayar olarak. Bizim 1, 5, 10, 50 ve diğer ufak gramlar e, üretmemizin sebebi bu. Bütçesi yeten yettiği kadar altın As. alsın. O amaçla ürettik. Yani ileride hiç belli olmaz. Belki firmalar kendi isimleriyle altın üretmeye başlarlar. Tabii. E, Fenerbahçe kulübüne yapmıştık. Fenerbahçe kulübüne altını basmıştık. E, Beşiktaş kulübü içinde altın basma aşamasındayız. Yani altın artık marka veya tarihe iz bırakma aracı diyeyim. En küçük kaç gram? Bizim şu an en küçük ürettiğimiz yarım gram. Hı -hı. O da altının fiyatının yüksek olmasından dolayı halktan gelen talep. Tabii. Biliyorsunuz altının fiyatı yükselmesi takı oranlarını düşürdüğü için evet, evet. O, halktan gelen talep üzerine en düşük yarım gram onun da fiyatı 30 küsür lira civarında. Peki ilgi nasıl? Çok çok. çok. Yani özellikle bir gramlara diyeyim. Çünkü şu an yani darphanenin üretmiş olduğu zinet altının e, değeri 100 küsür TL'lerde. Bir gramla kıyasladığımız zaman iki yaklaşık iki e, fiyat farkı olduğu için halk genelde bir gramı tercih ediyor.